Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş, çok kullanışlı bir e, model çalışacağız. Her yerde kullanabilirsiniz. İpim de tabii yumuşak olduğu için çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Bu şekilde bir ipim var arkadaşlar. E, kullanışlı bir ip, yumuşacık bir ip ve bir de böyle tığım var arkadaşlar, üç milimetre. E, hemen başlayabiliriz. Çok kolay bir örgü modeli. Hemen ipimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Halkamızı yapıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Bir ilmek yapıyoruz. Zincir çekmeye başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, şey on iki, on üç, on üç tane zincirim olacak. Modelim arkadaşlar dört, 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 dört artı bir şeklinde. Hemen küçücük bir şey göstereceğim sizlere. Evet. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Daha sonra üzerine alıyorum. Yandaki zincire batıp trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu şekilde şu zincirli kısım bir ilmek oluyor. Bir trabzan. Bununla beraber on beş tane trabzan, şey on üç tane trabzanım olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bununla beraber iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane oldu. Yani dört, dört, dört artı bir arkadaşlar. Şimdi dönüyorum hemen. İlk zincir trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Bir sık iğne. Diğerine geçiyorum. Bir sık iğne. Hepsine birer tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi on iki tane sık iğne yaptım. on üçüncüyü de buradaki üçüncü zincire batarak yapıyorum arkadaşlar. Sonra dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Döndürüyorum tığımı, çekiyorum ve bir tane zincir yapıyorum kenara. İlk trabzanımı bu şekilde yapmış oldum. Sonra üzerine alıyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine batıyorum.
İki de çekiyorum arkadaşlar. Üzerine alıyorum. İkinci sık iğnenin altındakine bir, iki, üçüncü. Üçüncüye batıyorum. Bir, iki de iki tane ilmek yapıyorum. Çektim. Bir daha çekiyorum. Şimdi bunun arkasındaki ilmeğin ucuna batmıyorum. Bakın şu duruyor. Bir sonrakine batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Şimdi bir yandakine geçiyorum. Bir tane trabzan. Diğerine de geçiyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Üç tane trabzanımı yapıyorum. Sonra yine üzerine alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye geçiriyorum ilmeğimden. Bir. Sonra bir kez daha topluyorum. İkinci kez çıkartıyorum. Şimdi bakın üzerine alıyorum. Bunun ilmeği burada. Ona batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bakın bir, iki, üç. Dördüncüye batıyorum. Pardon. Bir, iki tane ilmek yapıyorum. Topluyorum. Çekiyorum. Şimdi burada bir ve iki tane ilmeğim kalıyor. Buraya da iki tane trabzanımı yapıyorum. Bakın üç tane motif yapmış oldum. Dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine batıp sık iğne yapıyorum. Hepsine batarak sık iğne ile geriye geliyorum. Şimdi başa kadar geliyorum. Yine buradaki zincir olan kısım vardı demin. Oraya batıp son sık iğnemi de yapıyorum. Sonra tekrar dönüyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Döndürüyorum. Bir kere çekiyorum. Bir tane zincir yapıyorum.
İkinci ilmeğin tepesine batıp trabzanımı yapıyorum. Şimdi bakın, bu daha önceki top yaptığım yer. Onun üzerine de sık iğnemi yapıyorum, şey trabzanımı yapıyorum. Buraya da yapıyorum. Dört tane toplam trabzanım oluyor arkadaşlar burada. Daha sonra üzerine alıyorum. Bunun alt kısmına doğru bir, iki, üç tane var. Ortadakini alıyorum. Toplarımı yapıyorum. Çekiyorum. Alttaki ilmeği kontrol ediyorum. Sonrakine geçip bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum ve üzerine alıyorum. bir, iki, üç tane trabzanım var. Ortadakine batıp motifimi oluşturuyorum. Ve şimdi dört tane trabzanımı yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bu şekilde yaparak bir, iki, üç taneydi. Şimdi iki tane motif oluştu arada. Şimdi yine dönüyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bu sırayı yine sık iğne ile tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırada sık iğnemi tamamladım bu şekilde. Dönüyorum yine. İlk sık iğneme battım, döndürdüm. İlmeğimi yaptım burada. Şimdi yine bir tane trabzan yapıyorum. Daha sonra bu taraftan bir ikinci oluyor. Bakın bir, iki, üç tane trabzan, baştakini saymıyorum, o kenar. Oraya batıp tekrar bunun hizasında oluyor arkadaşlar. Tam bunun üstüne gelecek şekilde motifimi yapıyorum. Pardon, üç tane mi yaptım ne? <laughs> Pardon, özür dilerim, daldırdım. Bir tane bırakıp diğerinin tepesine batıyorum. Ve devam ediyorum artık arkadaşlar. Bu şekilde kaydırmalı şekilde motifimizi ayarlamış oluyoruz. Ben şöyle bir parça çalıştım sizler için arkadaşlar, bakın.
Evet, bu şekilde kabartmalı, hafif kabartmalı. Tabii çok da ip yemez çok kabartmalı olmayınca. Yumuşak, hoş bir model çalışmış olduk arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.